Raflar iki tarafa da. Kitaplarımızı dizeriz buraya. Masalar ay çok güzel olacak.
Güzel güzel. Vallahi güzel ya. Yeni mekanınız hayırlı uğurlu olsun. <laughs> Ben sizi yalnız bırakayım. Şimdi ben kapıya tabela yaptıracaktım isimleriniz de. Şimdi soyad falan değişebilir. Her an her şey olabilir. Soyad bir netleşsin. Ben de o iş hallediyorum. Ben kaçtım. Kolay gelsin.
Nasıl? Sürprizim?
Yani biz kahvehane mi açıyoruz Efsun?
Anne kahvehanesi Emir. Burası bizim ofisimiz. Bu taraf senin muayenehanen, bu taraf benim muayenehanem. Hasta bakarız. Sonra birbirimize bakarız. Gönlümüzce çalışırız. Ha?
Efsun, bak mekan çok güzel. Ama ben artık doktorluk yapmayacağım.
Tamam Emir. Sen istediğin kadar ara ver. Bir şey olmaz. Ben başlarım. Sonra sen devamını getirirsin.
Efsun, hiçbir zaman yapmayacağım. Ben artık doktor değilim.
Emir sen doktorsun. İyi misin? Bir şey mi oldu? Ne oldu?
Efsun bak günlerdir düşünüyorum. Binlerce ameliyat yaptım, insanları güzelleştirdim, iyi para kazandım. Ama mutlu oldum mu? Hayır. Ben artık doktor olmak istemiyorum. Bu senin için sorun olur mu?
Yok Emir. Niye sorun olsun benim için? Sen nasıl mutlu olacaksan öyle olsun. Ama ben doktorluk yapacağım.
Tamam. Ben de senin sonuna kadar yanındayım. Buradayım.
Merakımdan soruyorum. Okey, doktorluğu bıraktın. Ne yapacaksın peki?
Çiftçilik?
Çiftçilik.
Evet, tam bana göre.
Tam sana göre, öyle mi?
Evet.
Emir, sen tuhaf bir şeyler yiyip içmiş olabilir misin? Bana çok normal gelmiyor çünkü söylediklerin.
Ben aynı Emir'im. Hiçbir şey değişmedi. E madem Antep'te yaşayacağım, hakkını vereyim ama değil mi?
<laughs> Peki geleceğe dair başka planların var mı?
Efsun diyoruz ya artık akışa bırakalım her şeyi diye. Akıştayız. Efsun bak, önemli olan senin ve benim bir arada olmamız, tamam mı? Gerisi hiç umurumda değil.
Benim de. Senin bana bir sürprizin vardı. Neydi o?
Aa, gel. Gel benimle, gel benimle.
Ne? Söyle.
Gel benimle, gel.
Söyle ne?
Evet. Gel, gel. Biraz daha. Çok az kaldı.
Hadi Emir, ne bu sürpriz?
Çok az kaldı. Dur. Bak sakın açma gözlerini. Sakın açma. Bakayım kapalı mı?
Tamam tamam, kapalı.
Ha, bekle.
Açayım mı? Ne zaman açayım?
Bekle.
Açayım mı?
Aç bakalım.
Nasıl?
Bu ne şimdi?
Traktör aldım. Beğenmedin mi? Ha bak eski meski ama iş yapıyor. Maşallah var.
Yo yo, çok beğendim. Çok güzel rengi falan. Alev alev.
Ha bir de
Bir de ne? Bir de ne?
arazi aldım.
Arazi mi aldın?
Evet. Bu yakınlarda.
Emir sen çarşıdan kuru yemiş alır gibi gittin arazi mi aldın?
Akışa göre yaşamak böyle oluyor işte.
Ne yapacaksın araziyi?
Tarım, hayvancılık, çiftçilik hepsini yapacağım. Hadi gel, yeni arabamla gezdireyim seni. Hadi hadi.
Hadi gezdir bakalım.
Korkma ben seni tutarım. Hadi bakalım.
Nasıl yani Emir seni traktörle mi gezdirdi?
Tüm kasabayı. Büyük bir keyifle.
Şimdi ben doğru mu anladım? Emir doktorluğu bırakıyor, Antep'e yerleşiyor, çiftçilik yapıyor öyle mi? Ne saçma şey bu ya?
Aynen öyle.
Ay yok ya. Yani ben Emir Hoca eğer gram tanıyorsam şu an Filiz sonrası travma falan geçiriyor yani. Bırakmasının imkanı yok.
Yok arkadaşlar, öyle travmatik, dramatik bir durum yok. Emir'in keyfi gayet yerinde. Ben size ne olduğunu söyleyeyim. Emir delirdi.
Ha, bu daha bilimsel. Emir delirdi, aklını yitirdi. Bir de şimdi çocuk ketum ve içine kapanık bir çocuk. İçine içine delirdi, dışına yansımayınca biz anlamadık.
Ya.
Şimdi nerede peki?
Kereste almaya gitti. Çardak yapacakmış. Yok ya, yok. Tertemiz delirdi güzel Emir'im. Tertemiz delirdi. Bana yardım edin lütfen.
Ay ne yapsak ya?
Peki yani ne yapacağız peki şimdi?
Yani siz bir gün daha burada kalsanız, yardım etseniz ha?
Emir beni hiçbir konuda dinlemedi hayatı boyunca. Bu konuda da dinleyeceğini sanmıyorum. O yüzden biz...
Emir bu haldeyken gitmeyi düşünmüyorsun herhalde.
Emir bu haldeyken kalacağız tabii ki burada.
Tabii.
Kalınır. Kalalım değil mi Binnurcuğum? Kalınmaz mı?
Senin kararın bir şey diyemem.
Çünkü şimdi kafamda da hep düşünüyorum acaba kalır mıyız beraber? İşte bakar mıyız Emir için yoksa gitmemiz mi gerekir? Benim bir dikkatim dağıldı şu anda. Senin auran şu anda beni biraz...
Ne alakası var ya?
<laughs> Şey yaptı neyse tamam.
Tamam tamam.
Şu enerjini bir çeker misin ya?
Ya Allah Allah.
<laughs> Allah Allah.
Ne o ya? Ha?
Öyle öyle.
Tamam arkadaşlar tamam. Yani şu an hocamız için ne gerekiyorsa onu yapmamız lazım bir kere değil mi? Evet yani. Of tabii benim 32 yıllık iş hayatımda böyle gözler önünde çöpe gidiyor ama yapacak bir şey yok.
30 yıl oldu değil mi senin?
Vallahi.
32 olmuş bir de.
Bu kadın 32 yıldır çalışıyorsa kaç yaşında Allah aşkına ya? Ay tamam, konumuz bu değil.
2 yıl sen 100 yaşında mısın sen?
Oha! Maşallah yani. Yüzde olmuyor canım. 100 olmaz. Hayır. 100 değil. Demek ki sigortasını erken yaptırdılarsa, 3,5 yaşında falan yaptırdılarsa meslek hayatı uyuyor.
Şuraya dışarıdan mı ödediler o zaman?
Tabii tabii.
Arkadaşlar konumuz bu değil. Lütfen. Lütfen.
Ya adam kereste almaya gitmiş. Neyi konuşalım?
Traktör de yani kullanmayı nereden öğrenmiş? O çünkü ağır yapılı böyle bir viraja girer devrilir traktörle.
Ben onu anlattım.
Sen traktör mü kullanıyorsun?
Hey! Gelin bakayım. Hey, gelin gelin.
Gelin gelin gelin.
Gene sorguya çekecek herhalde.
Ne oldu lan? Siz bugün gitmiyorsunuz mu?
Babaanneciğim ben ısrar ettim de bir gece daha kalacaklar inşallah.
Ha.
Hı hı. Sen Emir'i gördün mü hiç bugün?
Hop hop efendiyi mi? Ha. Çardak mı yapacakmış, kulübe mi yapacakmış? Böyle bir helecanlıydı öyle. Beni beklemeyin, sabaha gelirim dedi.
Ha.
Vallahi ben de arıyorum ama ulaşamıyorum asla.
Nerede peki bu arazi babaanne, söyledi mi?
Ben nereden bileyim kızım? El alemin adamının işini. Dağda bir yerdedir herhalde. Allah Allah. Ha. Dediydi de ben dinlemedim.
Ha, köylüye soralım. Yani nereden bilecek ki o çardak yapmayı? Onlardan istemiştir.
İstemiş, istemiş. Ama ben köylünün kulağını büküverince kimsecikler yardıma yanaşmamış. Öyle iki kalas bir heves uğraşıp dursun diyorlar.
Of babaanne ya.
Hadi hadi.
Neyse canım sakin bekleyeceğiz. Gelir herhalde.
Arkasını döndü şu an öyle döndü. Ne yapacağız biz?
Biz ne yapalım? Armut ağacı gibi duralım mı buradan? He?
Durabiliriz bu arada. Bizim için problem yok.
Yok yani
Ne istiyorsunuz diye.
Ne yapalım? Eve mi gidelim?
Haydi hadi.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Hemen ayak uydurdu ya ortama. Tamam bir dur artık. Arkadaşlar biz buradan ne zaman çıkacağız? Burası kabus gibi olmaya başladı çünkü. Bu Emir nerede?
Ay ne bileyim aradım açmıyor ulaşamadım yine.
Vallahi bu Emir var ya, Ferhat oldu dağlara vurdu kendini. Bu çocuk dağları delecek.
Var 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 ya. Eliniz işlesin birazcık, eliniz işlesin. Çalışın birazcık. Bulaşıklar yıkandı mı?
Yıkandı.
Perdeler asıldı mı?
Asılacak.
Evet.
Aferin. Ortalık toplandı mı?
Yani nispeten.
Elimizden geldiğin...
Yalnız saçaklara basmazsak daha yeni silindi de halı. Çok da yoruldum.
Öyle mi?
Ah!
Bir daha temizle.
Zarife babaanneciğim, biz hepsini yaptık. Hadi sen yat, iyi geceler.
Çalışın.
Aa, çok tiksinirim ama ben. Aa, bir daha yıkayacağım işte ben. Çok yoruldum.
Cadı cadı.
Çok yoruldum, bittim ben.
Hey! Oldu mu her şey? Ha? Hadi bakalım. Altına bak, yaktın mı altı ha? Aferin kız sana. Ha. Hadi bakalım. Ne ettin sen, ne ettin?
Bunun 5 dakikası var.
Ha. Çevir çevir, böyle iki elini güçlü güçlü çevir. Şöyle çevir. Hiç kek olmamış oğlum, böyle iyice bir çevir.
Tamam. Tamam, ben de.
Babaanne hayır olsun, ne yapıyorsunuz?
Ha, hayır kızım hayır. Köyde düğün varmış. E malum köyde düğün olunca yemekler bizim evden gider.
Tabii tabii öyle de kimin düğünüymüş?
Aşağı köyden Hasanlar vardı, bildin mi?
Ha Tonton Hasan.
Ha işte onun yeğeni. Şimdi adını bilemedim de kızı tanımıyorum. Ama Antep'in en güzel kızı diyorlar ha.
Öyle mi? Ne güzel, Allah mesut etsin.
Ha.
Emir geldi mi ya? Gördünüz mü?
Konuştum ben, biraz işleri varmış ama hemen düğüne de yetişecekmiş.
Emir düğüne mi geliyor?
Herhalde hepimiz davetliyiz. O da gelecek yani. Tavuklar tamam hanım ağam. Ben keşkeye geçeyim.
Gel.
Bunları dikine mi keseyim, böyle yatay olarak mı düşündün?
Verevine kes.
Verevine keseyim, olur.
Hello Ali.
Bakın size ne getirdim.
Bunlar ne Binnur?
Şimdi ekipçe son gecemiz ya. Şöyle felekten bir gece çalmayalım ya. Hepimize yeni kıyafetler aldım.
Süper. Bıkmıştım ben de şalvarla gezmekten. Ne aldın?
Yakışıyor ama sana da. Şalvar da yakıştı ha.
Canan tatlım, yalnız sana almadım. Aman tarzını falan bozarım. Hadi kızlar gelin saç makyaj yapalım.
Sevgilimi özledim ben ya. Nerede benim sevgilim?
Gel hadi git git. Git de giyin.
Bayağı da artmışız.
Hadi toparlayalım o zaman. Çardak senin. Sen yapacaksın. Tut.
Aman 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 prenses olmuşsun sen.
Kanki çok güzel olmuşsun ya. Gelin gibi olmuş maşallah.
<laughs> Siz de çok güzel olmuşsunuz. Çok güzelsiniz.
Acaba diyorum bizim düğünü de beyazlar içinde mi yapsak?
Hmm. Önce teklif ya Şarko. Önce teklif.
<laughs> Sürprizimi bekle.
Arkadaşlar ne kadar şık olmuş herkes ya.
Yo, sen de öylesin, sen de öylesin.
Yalnız ben ilk defa bir köy düğününe gideceğim, o yüzden çok heyecanlıyım.
Ay, o değil de asıl bir an önce bitsin, çok uzun sürmesin yani, ben de diyetteyim malum.
Diyette misin? Ne kadar zamandır diyettesin? Hayır, yaşını hesaplamak için soruyorum. Hala bulamadım da.
Yarın gidiyorsunuz. Sizi o kadar özleyeceğim ki.
Efsun, biz de seni özleyeceğiz. Yani gerçekten ilk geldiğinde böyle olacağını hiç düşünmüyordum ama hayatımızda birçok şey değişti. Cidden yani daha önce böyle ot gibi yaşıyormuşuz değil mi? <laughs> Teşekkür ederiz.
Gerçekten beraber bir kahve bile içemezken şu yaşadıklarımıza bakar mısınız?
Ben de sizlerin sayesinde cesaret buldum. Beni kabuğumdan çıkaracak o cesareti. Tekrar cerrahlık yaptıracak o cesareti buldum. İyi ki varsınız.
Ben de konuşmak isterdim de ben konuşmaları böyle sevmiyorum. Böyle duygusal konuşma olmasın. Ayrılık gibi olmasın. <laughs> Biz servisimize binelim gidelim artık be.
Arabadan... Ah, Ali Hoca.
Kim o?
Ali Hoca. <laughs> Ali Bey! <laughs> Ali Bey.
Ali Bey kim ya?
Ali Hoca dediklerine göre.
Estetik cerrahların kompedanı en iyisi falan herhalde.
Ah. Ali Hocam merhabalar.
Efsun canım.
Nasılsınız?
İyiyim.
Hocam.
Merhaba.
Merhabalar.
Hocam bu ne sürpriz?
Ya Pervin'den duydum geldiğinizi. Ben de gelip bir uğramak istedim. Bu arada Emir nerede?
Emir burada değil. Şimdi biz topluca köy düğününe gidiyoruz da siz de gelmek ister misiniz?
Maalesef zamanım yok. Bu arada Gaziantep'e taşınıyormuşsunuz. Aldım haberinizi. Ben de Gaziantep'e yeni bir şube açıyorum. Türkiye'nin en büyük kliniklerinden olacak.
Harika.
Burada sizinle birlikte çalışmak istiyorum.
<laughs> Ali hocam, bu nazik teklifiniz için çok teşekkür ederim. Ama biz daha mütevazi bir hayatı seçtik de.
Yani teklifim hepiniz için geçerli. Mete, Efsun'u ikna edin. Ondan sonra gelin Gaziantep'te muhteşem işler başaralım. Siz bir düşünün. Tamam mı?
Tabii ki, tabii ki, tabii ki hocam. Tabii ki hocam, hocam.
Efsun ikincisi de var.
Ha var mı? Nüshası varmış.
Sağ olun hocam. Teşekkürler. Çok sağ olun.
Kolay gelsin.
Hoşça kalın.
Herkese selamlar. Emir'e selam söyleyin.
Söyleriz. Çok sağ olun.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Hoşça kalın. Sağ olsun.
Evet. Bir an cebinden kırmızı hap, mavi hap çıkarıyor sana.
Adam
O var ya.
Niye atlıyorsun hemen? Ver şu kartı.
Tamam ya dursun ben. Ben fikrimi değiştirirsem adamı arayacağım. Fikrimi değiştirirsem arayacağım. Efsun. Ben Antep'e taşınacağım belki.
Tamam biz de buradayız.
Lütfen bana bas. Bireyim ben.
Bak Mete.
Bireyim.
Mete. Ver onu.
Oo.
Oo. Bizden o. Bu ne ya? Vallahi bravo. <laughs> Beyaz atlı prens.
Çok güzel olmuş Emir. Çok yakışmış. Aynen böyle devam. Cerrahlığı bırakalım.
Abi çok güzel.
Esas kız nerede? Efsun! Efsun!
Emir.
Sen mi gelirsin, ben mi geleyim?
<laughs> Ya Emir çok tatlısın.
Düğünden önce Mehtap'ta bir geziye ne dersin?
Evet derim.
Hadi.
<laughs>
Oo. Hazır mısın?
Çok, çok hazırım. <laughs> Hadi orada görüşürüz. Ya burası ne kadar güzel bir yer Emir. Ben daha önce nasıl keşfetmedim burayı?
Annen sana ne demişti? Antep'in yıldızlarının en güzel göründüğü yer, bir yer var demişti, değil mi?
Evet.
Evet. İşte burası orası.
Burası orası mı?
Evet. Tam olarak burası. Gel bakalım.
Çok güzel. Çok. Ben burayı daha önce nasıl görmedim ya? <laughs> Çok güzel.
Efsun.
Emir.
Sen bana bahşedilmiş bir hediyesin. Hayatın hediyesi. Ruhuma, bedenime, yüreğime, evime sinen bir mutluluk tılsımısın. Öylesin. Seni ilk gördüğüm andan beri seviyorum. Seni çiftlikte ilk gördüğüm andan beri seviyorum.
Emir.
Her sabah, her akşam ve her an seveceğim. Vazgeçmeyeceğim. Efsun, sen benim aşkımsın, ortağımsın, arkadaşımsın, canımsın.
Sen de benim.
Peki benim karım olur musun? Efsun benimle evlenir misin?
Evlenirim. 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 Emir. Çok güzel. <laughs> Çok güzel.
Suç ortağım arkada.
Senin haberin var mıydı?
Emir hadi gelmedik mi? Ne bu seferki sürprizin? Biçer döver mi?
Evet, onun yeni bir versiyonu.
Hadi bak düğüne geç kalacağız. Bizi bekliyorlar.
Evet, onun gibi bir şey. Tamam yetişeceğiz, merak etme.
Açayım mı? Emir.
Efsun. Düğününe hoş geldin.
Düğünüme mi?
Yani düğünümüze.
Düğünümüze mi? Emir. Sizin haberiniz vardı yani.
Evet.
Emir.
Ya böyle ekip olarak kendi aramızda bir şey yapalım istedim ama sen istersen dünyanın her yerinde, her şehrinde sana düğün yaparım.
İşte daha ne kadar yükselteceksin.
Efsun Demirhan olduğunda.
Emir. Aa, gel.
Çok yakışıyorsunuz. İkinize de mutluluklar dilerim. Ben sizi çok seviyorum.
Sarp. İyi ki geldin. İyi ki geldin.
Çok güzel olmuşsun.
Biz de seni çok seviyoruz.
Kardeşim. Mutluluklar.
Sağ ol.
Çok güzelsin.
Kaç puan verirsin Emir Demirhan?
Efsun Armağan, ben size daha önce hiç puan vermedim.
Neden?
Çünkü senden daha güzelini görmedim.
Anladık. Hareketli, hareketli, hareketli. Ah.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.